Sabahın ilk saatlerinden herkese günaydın. Ee, biz doktora gidiyoruz. Yaklaşık önümüzde bir saat beş dakikalık yol var. Sabahın bu saati olmasına rağmen. Ee, gecem yine kötü geçti. Yani <laughs> güzel uyuyamadığım için güzel <laughs> uyanamadım. O yüzden de böyle bebekler gibi uyandım ama Chucky bebek gibi tabii ki de. <laughs> Elimde bıçağım eksik. Çok nalet bir durumdayım. Uyumak istiyorum. Ama e, hamişliğimin son demlerindeyim. E, Allah'ın bütün hamişleri bir avazda içinde de beni inşallah kurtarsın. Anne olmak çok güzel bir duygu. Hamilelik çok güzel. Ama son günleri gerçekten çok zor. Biliyorsunuz ben hiçbir zaman e, Instamamlar gibi olmadım. Aa, hamilelik çok güzel, çok mutluyum, çok falan diye. Size bu arada güneşin doğuşunu istiyorum. Bakar mısınız güzelliğe? Şöyle yakınlaştırabilecek miyim? Evet, yakınlaştırdım. Evet, nerede kalmıştım? Yine güneşi gördüm ve aklım başımdan gitti. <laughs> Ee, yani her zaman lay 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 olmuyor tabii hamilelik. Özellikle hamileliğin son günleri çok zor geçiyor. Hamileliğimin ilk gününden itibaren size an be an her şeyimi paylaştım. Bunları da paylaşmak istiyorum. Ee, zor bir gece geçirdim. Yatamıyorsunuz, kalkamıyorsunuz, sağdan sola dönemiyorsunuz. Ee, güneş üç buçuk kilo, ee, üç kilo da yatağı olsa, üç kilo da suyu olsa dokuz buçuk kilo karnımda taşıyorum efendim. Ee, ve bunu sağdan sola çevirmek hiç zor olmuyor. Ee, <laughs> bugünü saymazsak son sekiz günüm kaldı. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Ee, biliyorsunuz sezaryen olacağım. Ee, hem yoldan dolayı, daha önceki videomu izlemeyenler için hatırlatma yapmak istedim. Hem uzun yolumuzdan dolayı ben sezaryen istemiştim. Hem de zaten e, güneş kız tontik olduğu için e, normal doğuma elverişli değil. O yüzden de e, sezaryana karar verdik. Sezaryen öncesi e, anestezi uzmanı bizimle görüşmek istermiş. Herhalde yapılacakları anlatacak. E, bir de sezaryen öncesi e, bazı tahliller yaptırmam gerekiyormuş. O tahlilleri yap- yaptıracağız. Karnım çok aç ama aç karnına gitmek zorundayız. Saat şu anda yedi on dokuz. Saat dokuzda bizim randevumuz ama biliyorsunuz doksan kilometre var yaklaşık önümüzde. O yüzden bu saatte çıktık evden.
Ee, ayakta uyuyorum. Karnım aç. Ee, mutsuzum, suratsızım. İlerleyen saatlerde yemek yediğimde daha mutlu olacağım. Ee, biliyorsunuz ben Boğa burcuyum. Boğa burcunu mutsuz eden iki şey vardır. Birincisi uyku, ikincisi açlık. Ee, bu iki şeye asla e, tahammül edemezler. Ben de şu anda ikisi de var. O yüzden ben şimdi yok oluyorum. Daha mutlu saatlerde geleceğim. <laughs> Şimdilik bay bay. Herkese merhaba. Şimdi böyle full enerjik, e, cıvıl cıvıl merhaba demek istedim. Çünkü bir buçuk saat kadar uyudum. Kahvaltımı yaptım. Ve çayımı içiyorum efendim. Neredeyiz? Kayınvalidemin evindeyiz ama kayınvalidem yok. Onlar Ayvalık'talar, yazlıktalar. Konuşurken nefes nefese kalmak çok zor bir şey. Sanki böyle koşmuşum koşmuşum da dinlenmek için bir köşede duruyormuş gibiyim. Konuşamıyorum gerçekten. Onlar bu hafta sonu geliyormuş. Bu hafta geliyormuş sanırım ya da bu hafta sonu geliyormuş. Pek bir bilgim yok. Ee, şu anda onların evindeyiz. Hastaneden çıktık. Hastanede olanları anlatayım ben size. Ee, kanımı verdim. Ee, kan tahlillerim yapıldı. Yaklaşık e, dört beş tüp kadar e, kan alındı. E, kadar diyorum çünkü bakmadım o kısma. <laughs> Ama <laughs> hissettiğim kadarıyla dört beş tüptü. Kan alındı. N S T'ye bağlandım. E, güneşimde hiçbir sorun yok. Her şey normal. E, güzel seyrediyor. Ultrasonuna baktık. E, üç buçuk kiloyu geçmiş hatunum benim. Minnoşum. <laughs> e, tahminen üç dokuz yüz dört civarı e, gelmesini bekliyoruz. Doğum tarihi belli oldu. Artık netleşti. E, on beş Ekim iki bin yirmi Perşembe günü e, saat sabah sekiz buçukta inşallah günün ilk e, ışıklarında e, güneş bu sefer bizim için doğacak. E, bugün güneşin e, doğuşunu çekmiştim sabah hastaneye giderken. O zaman da inşallah güneşin doğuşunu çekeceğim sizinle birlikte. E, epidural sezaryana karar verdik. Ben çok kararsızdım. Normal sezaryen mi oldum? Yani genel anestezi mi olsun? E, yoksa epidural mi olsun? Çok kararsızdım. Ama doktorum, doktorumla görüştüm. E, o da bana epiduralin daha iyi olacağını, e, en azından hem bebeğimin doğuşunu ilk ben göreceğim. E, o ten teması, e, doğumdan sonra hemen emzirme olayı, <sighs> Yine nefes nefeseyim. Bunlar çok güzel şeyler dedi. Bunları görmeni isterim dedi. Ee, bir de gaz oluşuyormuş sanırım genel anestezide. Bebeğe e, ister istemez bir narkoz gidiyormuş. E, böyle uykulu bir şekilde geliyormuş. Ve çok gazlı mı oluyormuş? Öyle, öyle bir şey söyledi. Çok hatırlamıyorum orayı. E, epiduralde bu olmuyor dedi. Bu daha iyi oluyor dedi. Yani epidural daha iyi dedi. Bir de iki saat kadar e, yani doğumdan sonraki iki saatlik süreçte e, ağrı sancı hala hissedilmediği için o iki saatlik süreci daha kaliteli geçirebilirsin dedi. İşte bebeğini emzirme olsun, bebeğini ilk odada karşılama ilk e, yüzde. Çünkü sonuçta e, yatıyor olacağım ve yanağıma bir şey gelecek. Yüzünü göremeyeceğim. Net olmasa bile göremeyeceğim. Ama en azından kendimde olursam, ayık olursam e, odada da onu güzel karşılarım. Rahat emziririm. Öperim, koklarım. Artık bilmiyorum ne yapacağım. Çok heyecanlıyım. Bir o kadar da çok korkuyorum. E, anestezi uzmanıyla e, tanıştık. Onunla görüştük. Benim bazı korkularım vardı. Bu arada göz altlarım ne kadar morarmış. Yani e, şu anda herhalde yüz ikinci videomu çekiyorum. En bakımsız, en e, doğal halim, en makyajsız halim herhalde güneşli videolarımdır. Çünkü hamileliğim boyunca ben e, hep kimyasaldan kaçtım. E, ojeleri bile biliyorsunuz artık yani son aylarıma doğru sürmeye başladım. Hiçbir şekilde parfüm, oje, saç boyatma, Allah'tan hani çok beyazım yok, saçım da orijinal hali, rengi de sarıya dönük. Çok boyatma ihtiyacı da hissetmedim. E, makyaj, bunlardan hep kaçtım. <clears throat> O yüzden şu anda ekrana bakınca göz altlarımın ne kadar mor olduğunu gördüm. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Ee, bir haftamız kaldı. Bir hafta sonra efsane geri dönecek. Böyle gümbür gümbür geri döneceğim yani. Kiloma bakıldı. Hala doksan değilim. Bu beni çok mutlu ediyor. <laughs> Hala doksan değilim ama seksen sekizim. Ee, seksen sekiz yetmiş falan o civarlar, o şekilde çıktı. doksana tamamlarım büyük bir ihtimal. Bir haftam kalmış çünkü. Ama ben geçen haftadan bu yana bir kilo almışım sadece. E yine bir kilo alırsam seksen dokuzlu doğuma girmiş olacağım. Yine doksan değil. Ee, bu da mı gol değil? <laughs> E, kilo vermem e, daha kolay olabilir. E, bu iyi bir şey. Bir de e, doktorum da bugün fark etti. Vücudumda çok fazla ödem var dedi. Evet, kesinlikle öyle. Ellerim, ayaklarım, yüzüm, e, vücudum yani çok şişiyorum. Özellikle akşamları çok şişiyorum. Bunu fark ediyorum yani. E, şekerime bakılmıştı iki üç gün önce.
Onu çekmiştim sanırım. Onun da videosunu çekmiştim herhalde. Artık son haftalar ne yapıyorum, ne diyorum inanın hiç hatırlamıyorum bile. E, açlık, tokluk, e, kan şekerime bakılmıştı. E, ikisi de normal, düzgün çıktı. Bir problem çıkmadı. Onu da söyledim. E, anestezi uzmanıyla görüştük, tanıştım. Bana nasıl olacağını söyledi. Belden bir iğne yapılıyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz, epiduralin nasıl olduğunu. E, belden iğne yapılacak. Belden iğne yapıldığı zaman sen hissedeceksin dokunmaları ama e, belden aşağı uyuşuk olacak dedi. E, aynı işte diş çektirme gibi düşün dedi. Yani iğne yapılıyor, doktorun dokunduğunu, kesi atıldığını vesaire her şeyi hissediyorsun ama acı duymuyorsun dedi. Bunda da aynı şekilde acı duymayacaksın dedi. Ondan sonra e, sadece hissedeceksin dedi. Bence bu güzel bir şey dedi. Bu anı yaşamalısın dedi. E, ama çok panikliyorsan, çok korkuyorsan e, genel anestezi de yapabiliriz dedi. Ben dedim ki evet çok korkuyorum, çok panikliyorum ama e, çocuğumun yüzünü de görmek istiyorum. Yani o ilk anı da görmek istiyorum. E, peki söyleyeceğimi unuttum ya. Söyleyeceğimi unuttum. Neyse aklıma gelir herhalde. O ilk anı görmek istiyorum dedim. Ee, onu heh, şunu söyleyecektim. Peki dedim e, resim çekebiliyor musunuz dedim. Yani fotoğrafçı sokamıyormuşuz içeri. Covid'den dolayı e, doğumhaneye fotoğrafçı giremiyor ne yazık ki. Ben çok istiyordum. Güneşin ilk e, dünyaya gelişinin resmi olsun, videosu olsun, ikimizin ilk buluşma anının resmi olsun. Bunları çok istiyordum gerçekten. Ama koronadan dolayı ne yazık ki içeri almıyorlarmış. Ee, peki böyle bir şey olabilir mi dedim. Yani sizler çekebiliyor musunuz ya da içerideki e, hemşireler, ebeler artık kim olacaksa çekebiliyor mu dedim. Biz dedi çekiyoruz. Hatta dedi çok güzel resimlerimiz var dedi. Çok güzel videolarımız var dedi. Fotoğrafçıya bile dedi ihtiyaç duyulmuyor dedi. Ee, biz kendimiz hallediyoruz dedi. Kendi telefonlarımızla çekiyoruz. Sonra size gönderiyoruz dedi. Bu da beni çok mutlu etti. O anın e, resmi olacak. Bakalım inşallah videosu da olacak. Ben hem video hem resim istedim ama o anda heyecandan bunu tekrar dile getirir miyim? Tekrar hani hatırlatır mıyım? Bunu bilmiyorum. E, bunu sor- sordum. Bunu söyledi. Ziyaretçi evet gelebiliyormuş ziyaretçi. Ama tabii ki de dedi bu karar sizin kararınız. Ama ben olsam dedi ziyaretçi kabul etmem dedi. Çünkü e, bebek dedi yeni doğduğu için bağışıklık sistemi çok düşük dedi. Ve salgın var dışarıda dedi. Yani e, her şey olabilir dedi. Bence de hiç gerek yok dedi. Ben de aynı şeyi düşünüyorum aslında. Yani Ziyaretçi istemiyorum ama şöyle de bir şey var. İnsanlara da gelme diyemiyorum. Ee, ama bazı insanların da o anlamın, çünkü biz şimdi çok uzağa taşındık. Yani doksan beş kilometre uzaktayız ve bizim bütün çevremiz bu tarafta. Yani e, hastanede gelip göremediniz, hadi o zaman eve gelin deme şansım yok benim. İnsanların da oraya gelme şansı yok. Yani e, o yüzden de aslında biraz görmelerini istiyorum. Ben şöyle yapabilirim. Burası bu arada o kadar gürültülü bir yer ki böyle sürekli dikkatim dağılıyor. Ee, şöyle yapabilirim. Ee, ziyaretçi çağırırım ama hani beş dakikadan fazla tutmam ya da e, işte güneşçe ve bana çok yakın durmazlar, uzaktan görürler. Öyle olması daha mantıklı. Yani zaten sosyal mesafe e, hani Covid'de de var. Olması gereken o zaten aslında. Yani hepimizin e, mesafeli olması gerekiyor. Bu arada ben bütün tahlillerimi yaptırdım. Bir tek e, Covid on dokuz testim kaldı. Onu da bu hafta, aslında bugün yapılacaktı. Ben her şey bugün yapılacak sandım. Ama onun bir tarihi varmış. E, sezaryana girmeden dört gün önce yapılması gerekiyormuş. Yani e, ancak o şekilde oluyormuş. Son dört günlük e, sonuçlar önemliymiş. Niye bilmiyorum. O yüzden bugün o yapılmadı. E, <clears throat> çok pardon. E, sezaryana dört gün kala yine kendi hastanemde yaptıracağım. E, bu arada doğum paketi olarak aldık biz. Doğum paketinin içerisinde bütün her şey var. Bu Covid on dokuzda var. İşte güneşin tahlilleri de var. Benim e, tahlillerim var. E, işte yatış var. Her şey var. E, bugün ödememizi de yaptık. Ondan da <laughs> sıyrıldık. Kafamız bir rahat etti. Çünkü ne olacak, ne bitecek, hani e, insan böyle, yani Yıldırım da öyle, ben de öyle. Böyle arafta kalmak, ya her şey net olsun. E, net bilelim, rakamımızı bilelim, kaç saat sürecek sezaryen onu bilelim, e, doğum tarihini, doğum saatini bilelim. Böyle her şeyi bilip öyle hareket etmek e, daha rahatlatıyor bizi Yıldırım'la yani. Öbür türlü çok arafta kalıyoruz yani. Oldu mu, olacak mı, ne zaman, bugün mü, yarın mı, bilmem ne mi, böyle olsun bitsin. Evet, hastanedeki durum bu. Hastaneden çıkınca ben tabii kan verdim. Ee, uzun bir süre aç kaldım. Saat on bir, on bir buçuğa kadar açtım yani. Ve açlığa kesinlikle tahammül edemiyorum. Artık böyle başıma ağrılar girmişti açlıktan. O kadar kötüydü. Ee, Yıldırım orada bir yerde bir pastane bulmuş. <clears throat> Çok affedersiniz, biraz çayımdan içmek istiyorum. <laughs> Çünkü boğazım kurudu. <laughs> Çayım da buz gibi olmuş konuşayım derken. Ee, Yıldırım bir pastane bulmuş. Oradan e, açma poğaça falan bir şeyler almış. Onları da hiç yemek istemiyorum. Ee, ama mecburdum yemeye. Ee, ondan yedim. Bu sefer de böyle midem kaynadı. Ay bana uyku bastı. O kadar kötüyüm ki. Çok kötüyüm yani. Uyu- uyumak istiyorum. Böyle çok halsizim. Ee, şeyden de o kan verince ben çok kötü oluyorum. Her neyse Yıldırım da dedi ki o zaman e, annemin evine gidelim. Normalde bizim Tuzla'da işimiz vardı. E, mutfak dolabı yaptırıyoruz. Yıldırım'ın da marangozu Tuzla'da. E, işte Anadolu yakasında. İstanbul'u bilenler Tuzla'yı da bilir. Ben hiç bilmiyorum. İsmen biliyorum. Bu arada benim annemin mezarlığı da orada. E, çok isterdim anneme gitmeyi ama hamileler e, mezarlığa gidemezlermiş. Gitmemelilermiş. E, bu bir hurafe mi yoksa böyle bir inanış mı, gerçek mi, doğru mu hiç bilmiyorum ama yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Son bir hafta kaldı. Riske atmak istemedim açıkçası. Ee, yoksa marangoza gittiğimizde anneme de uğramayı çok istiyordum. Ee, kayınvalidemin evine geldik. Burada onlar evde yoklar. Demin de söylediğim gibi e, şey yazlıktalar. Ben kendi e, kahvaltılığımı aldım marketten, ekmeğimi, peynirimi, zeytinimi, reçelimi, e, çayıma kadar aldım. E, kendi evimden termosumu getirmiştim. Termosumu da a, aldım. Çünkü ben e, hoşlanmıyorum yani. <laughs> e, bir, ev sahibi evde yokken evin eşyalarını kullanmak ya da işte ev, evde vakit geçirmek çok hoşuma gitmiyor. Kayınvalidemle de zaten o samimiyetimiz yok bizim. Yani e, bazı gelin kaynanalar vardır ya böyle, gelin kaynana bile değildir hatta gelin kayınvalide. Hatta ana kız gibilerdir. Böyle birbirlerinin evine girerler çıkarlar. Çok samimilerdir falan. Bizde öyle bir şey yok. Biz e, gayet resmiyiz. O yüzden de ben böyle daha şeyim, daha e, ince düşünceliyim bu konuda. O yüzden termosuma kadar yanımda getirdim. <laughs> Çayıma kadar aldım. E, şeker kullanmıyoruz Allah'tan. <laughs> Öyle bir şey yapmadım. E, biraz uyuduk. Uyandıktan sonra kahvaltımızı yaptık. Çünkü ben öyle işte poğaçaymış, açmaymış o şekilde kahvaltıdan bir şey anlamıyorum. Yani ben böyle bildiğiniz işte reçelim de olacak, yağım da olacak, peynirim olacak, zeytinim olacak. Öyle kahvaltılardan anca doyuyorum. Yani kendimi şey yapıyorum. İyi geliyor bana. Çayımızı demledik, kahvaltımızı yaptık. Ee, Yıldırım bana şey dedi. Hava bu arada çok sıcak. Ekim ayı ama inanılmaz bir sıcak var. Şaşırtıcı bir sıcak var. Yıldırım da bana şey dedi. Yani ta oralara kadar hiç yorulma. Ee, marangoza gidip geleceğim yani sonuçta ben. Dolabımız yapılmış bu arada. <clears throat> Sen de o arada uzan, dinlen, e, uyu, ne yapmak istiyorsan yap, ben bir saate kadar gelirim dedi. Ya durmak istemedim açıkçası, ben de gitmek istedim. <laughs> Ama <laughs> Yıldırım çok şey yaptı. Yani mantıklı olan bu. Bak en azından dinlenirsin. Arabada ne yapacaksın? Hava çok sıcak falan filan. Bunu kabul ettim ama çabuk gel dedim. Ya ne olur çabuk gel. <laughs> Geç kalma, hiçbir yere takılma, hemen gel. Bir an önce gidelim. <laughs> Bir an önce evimize gidelim. Ee, şimdi gitti o. Ben de e, kalan çayımı içiyorum. Bu arada e, Kanal D'de Gelinim Mutfakta var. Ben çok seviyorum onu. E, bir de Gelin Görün vardı bundan önce. E, bu programlara alıştım ya. Ben resmen böyle ciddi ciddi ev hanımı oldum yani. Ay, şimdi uzanacağım, onları seyredeceğim. Heyecanlıyım, mutluyum, korkuyorum. E, sezaryen olayı rüyama giriyor. E, o belden iğne vurma olayı beni çok korkutuyor, rüyama giriyor. Yani böyle çok tedirginim. Ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Yani ne yapacağımı bilmiyorum derken o süreç nasıl geçecek bilmiyorum. Ee, bugün hep şey söyledim. Kaç dakika sürecek? Kaç dakika? Yani ben bileyim ona göre e, dayanması şunu çıkaracağım. Tulum giydim bu arada. Artık böyle tulum da olmuyor <laughs> bana. Yanları falan kapanmıyor. İyice de şiştim yani. Ee, kaç dakika sürecek? Yani ben odadan çıkıp ameliyathaneye girdiğim, ameliyathaneden çıkıp odama girdiğim e, süreç kaç dakika, kaç saat? E, artık o kadar paniklemişim ki kadıncağız şey dedi. Yani bu kadar korkacak bir şey yok. E, şöyle söyleyeyim dedi. E, anestezi uzmanı arkadaşlarım, bunu ben de olabilirim dedi. Biz dört kişiyiz burada dedi. Onlardan biri de olabilir dedi. Sizin belinize iğne yaptıktan sonra, siz uyuştuktan sonra beş dakika, bilemediniz sekiz dakika içerisinde bebeği alıyoruz. Ondan sonra dedi kapama işlemini yapıyoruz dedi. Yani toplasanız dedi totalde dedi işte kırk kırk beş dakika sizin işleminiz sürüyor dedi. Ve e, şunu da dedi yapabiliriz. Bebeği aldıktan sonra siz bebeği gördünüz, ten teması kurdunuz. Ondan sonra biz zaten bebeği işte e, bebek çocuk doktorları görüyor, muayene ediyor, kontrol ediyor. Temizleniyor, işte yıkanıyor vesaire vesaire. O süreçte dedi sizin de dikim işleminiz yapılıyor zaten dedi. İstiyorsanız dedi hani çok heyecan yapıyorsanız, çok panik yapıyorsanız, istiyorsanız o süreçte dedi sizi hani hafif böyle dedi bir sedasyonla dedi uyutabiliriz dedi. Yani bebeği aldıktan sonra sıkıntı yok dedi, uyutabiliriz dedi hafif dedi. Ondan sonra odanıza çıkarken dedi ayıltırız dedi. Kendinize getiririz siz dedi.
Odanızda dedi hani rahat rahat bebeğinizi emzirirsiniz falan dedi. Aa dedim tamam o zaman sıkıntı değil yani. Benim için önemli olan o sekiz dakika. Yani o sekiz dakikayı aştıktan sonrası e, mühim değil gibi geliyor bana. Çünkü o kesme olayı beni çok tedirgin ediyor. Sanki böyle hissedecekmişim gibi. Ve ellerimi bağlayacak olmaları. Şu anda bile böyle nefesim daralıyor. on beş Ekim'e çok az kaldı. Ya böyle suratımda salak bir gülümseme. Anne oluyorum ya. Anne oluyorum yani. Bundan daha güzel bir şey var mı? Daha kutsal, daha özel bir şey var mı? Biraz daha uyursam sanırım daha iyi gelecek bana. En azından Yıldırım gelene kadar. Ee, ondan sonra Yıldırım gelecek, beni alacak, evimize gideceğiz. İnşallah dolabım da güzel olmuştur. Eve gittiğimizde de e, dolabımı, e, işte mutfak dolabımızı size, sizinle paylaşırım. Kapanış videomu da böyle yapmış olurum. Kendinize çok iyi bakın. Geleceğim ben. Kocam gelecek beni alacak. Kocam gelecek beni alacak <laughs> derken kocam geldi beni aldı, yaşasın. Nihayet biz e, semtimize geldik. Çatalca'dayız. Vallahi o kadar çok yere gittik, gezdik biliyorsunuz. Daha önceki videolarımı izlediyseniz her zaman diyorum ki Paşa Döner'in, e, Paşa Kebap İskender'in yerini hiç kimse tutamaz diyorum. Gerçekten de tutamadı. E, biz yine oraya geldik. Her zamanki spetsiyelimizden yiyoruz. Hemen göz. E, ben buraya ilk geldiğimde mantı hayaliyle gelmiştim ama hamile olduğum için mantı, ay, mantı diyorum pardon, pizza, karışık pizza hayaliyle gelmiştim. Ama hamile olduğum için e, pizza yemem yasaktı. Bana böyle bir e, pide yapmışlardı. Tabii şu anda biber yok bunda. Aşağıdaki şef arkadaş unutmuş. Olsun, hiç sorun değil. Biz burayı o kadar sevdik ki hiçbir eksiğini görmüyoruz. E, ikramlarımız bu şekilde. E, pideyi çok sevdik. Her gelişimizde bu pideyi yiyoruz. Eğer yolunuz buraya düşerse mutlaka kaşarlı, biberli, domatesli pide istiyorum deyin. Bunu e, özel yapıyorlar herhalde, menülerinde yok. Bunu isterseniz kesinlikle bunu yapacaklardır. Sevgilim çok acıkmış. Bugün çok yoruldu. O bayağı bir gezdi.
Buyurun size küçük biber.
Ya işte.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Artık hangisini yersiniz?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tamam, şöyle dur. Problem yok.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Elinize sağlık.
Ee, unuttukları için böyle közlenmiş biber geldi. Burası bir harika dostum. Kesinlikle gelmelisiniz. Ee, kokusunda davet var. Dayanamıyorum. Hemen saldıracağım. Bu arada e, mutfak dolabım e, Yıldırım gidip e, almaya gitmişti biliyorsunuz. E, Yıldırım gitti almaya. Ama onun da artık montajını e, ve içerisinde
Ikea gibi oldu. Çünkü arabaya sığmadı.
evet Ikea gibi olmuş.
Söktürdüm.
Bayağı böyle söktürmüş parça parça. Onu da kuracak Yıldırım ama bu videoya sığdıramam, çok uzun olacak. Bu videonun kapanışını yapacağım birazdan. Ee, o dolabın videosu için de yeni bir açılış yapacağım. Onu da e, diğer videomda paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hepsini bunu atarsam artık bir saatlik video olur. Siz de bayılırsınız, zaten seyretmezsiniz. <laughs> Şimdilik bu kadar. Karnım çok acıktı. Bay bay. Evet, yemeğimizi yedik. Ay dolabım arkada. Çok heyecanlıyım. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Bir an önce kurulsun istiyorum. Yemeğimizi yedik. Of, hala eve gidemedik ya. İnanılmaz bir sıcak var. Ekim ayı olmasına rağmen çok felaket nem var. Resmen buhar çıkıyor yerden. Alev çıkıyor. Sabah yedide evden çıktık. Akşam yedi oldu. <laughs> Hala eve gidemedik. Ee, Yıldırım markete uğradı. Bir şeyler alacak. Ondan sonra inşallah evimize gideceğiz. Kapanış videomu burada yapmak istedim. Birazdan eve gidince dolabım kurulacak. Ee, kurulum aşamasını da videoya çekeceğim. Ondan sonra nasıl yerleştirdiğimi de videoya çekerim. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı e, ve abone olmayı unutmayın. Bir de gülümsemeyi unutmayın. Çok öpüyorum. Bay bay.